Avea. Vay be, ne attı. Zamanında ne kullanırdık be. Zamanında çok popülerdi. Hatta bir ara ben de kullanıyordum. Peki Avea'ya ne oldu? Nereye kayboldu? İşte bugün bu videomuzda bu soruyu cevaplayacağız. Hadi başlayalım. Avea Türkiye'de Türk Telekom altında 19 Şubat 2004'te kurulup daha sonra 26 Ocak 2016'da tüm faaliyetleri ana şirketi olan Türk Telekom'a aktarılarak feshedilen GSM operatörüdür. 2001 yılında Türkiye'nin 4. GSM operatörü olarak Aycell adıyla faaliyetlerine başlayan Avea 2004 yılında Aycell ve Aria şirketlerinin birleşmesinin ardından Avea ismiyle hizmetlerini sürdürmüştür. 2015 yılında tüm hisseleri Türk Telekom'a geçen Avea, 2016 yılı başında Türk Telekom'un mobil sabit ses, sabit geniş bant ve TV alanında hizmet veren markalarını Türk Telekom tek markası altında birleşmesiyle beraber marka kimliğini yitirmiştir. Bugün Türk Telekom Mobil İletişim Hizmetleri Anonim Şirketi adıyla Türk Telekom markası altında tüzel kişiliğini sürdürmekte ve Türk Telekom grubunun tüm mobil altyapı, hizmet, teknoloji geliştirme ve mobil satış faaliyetlerini yürütmektedir.